Minecraft ama Hasan'ı Neymar ile trollüyorum. Hasan'la bugün yapı kapışması oynayacağız. Ama benim elimde güzel bir hile var. Bu hileyi kullandığımda devasa bir Neymar World'ü gelecek. Bunun içerisine birbirinden efsanevi parkurlar hazırlayacağım. Hasan bunları yaparken ölecek ve hepimiz çok eğleneceğiz. Eğer böyle videoları seviyorsan ve daha fazlasını istiyorsan hemen like'ını at. Kırmızı abone ol tuşuna tıklarsan ismini ekrana koyacağım. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Samet abiyle beraber bir konuşması yapacağız.
Hop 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 Hasan ne yapıyorsun?
Abi ne oldu, niye kızıyorsun ya?
Geç yerine oğlum. Giriş yapmak benim işim.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar. Kamera bana yaklaş. İzleyiciler hazırsanız. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda yapı kapışmasında Hasan yapı.
Korkma sönmez bu cefalarda yüzen o sıcak.
Hasan! Hasan!
Merhaba abi.
Sö- sözümü niye kesiyorsun? Videoya giriş yapıyorum ya.
Abi marş okuyorum. Ne kızıyorsun?
Ya marş okunacak zaman mı? Videoya giriş yapacağım. Yapı kapışması çekeceğiz. Sen burada marş okuyorsun. Zamanı mı şimdi?
Yeter ya. Çok fazla gidiyorsun bana. Aaaa!
<laughs> Ne oldu Hasan? Ne oldu şimdi? Bu ne lan?
Samet abi.
Oo Hasan! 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 Ne oldu, canavar oldun?
Gel buraya gel.
Ah, ah, bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni.
Gel buraya. Gel buraya. Yakalayacağım seni gel.
Oo! Üç kalbim kaldı arkadaşlar. Lütfen herkes like atabilir mi? Like atarsanız Hasan normale dönecek. Yardım edin. Aha, aha düzeliyor, düzeliyor arkadaşlar. Daha çok like. Lan, lan Hasan.
Oh.
Lan sen, sen niye böyle bana artistlik yapıyorsun?
Abi.
He?
Kızma bana abi, kızma yeter.
Niye kızmayayım? Canavara dönüşüyorsun, beni kovalıyorsun. Manyak mısın lan sen? Oğlum ne oluyor?
Abi kızma diyorum bak.
Burada yapı kapışması çekeceğiz.
Bak kötü olur bak, kızma.
Kızarsam ne olur? Ne olur kızarsam? Bir video başlamadık senin yüzünden.
Abi.
Allah Allah, ne?
Kızarsan oh.
Oo! Arkadaşlar bu sefer daha kötü oldu.
Şimdi gel buraya.
Abone olun. Kırmızı abone ol tıklayın, normale dönecek Hasan.
Oh.
Arkadaşlar başka yolumuz yok. Aa! Hasan bırak peşimi, bırak peşimi.
Gel buraya gel buraya gel.
Allah Allah Allah, vurma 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 vurma. Ah işte işte normale döndü Hasan. Tamam, barış teklif ediyorum. Barış teklif ediyorum.
Kızma bana.
Ee, kızmıyorum.
Kızınca kötü oluyorum ben.
Tamam, barışalım ve yapı kapışmasını çekelim. Kabul mü?
Kabul abi.
İyi, anlaştık o zaman. Bugünkü yapı kapışmasında ne yapacağız tahmin et.
Ne yapacağız?
Bu bir futbolcu.
Arda Güler.
Hayır. Ama bir sonraki videoda Arda Güler'de yapabiliriz. Arkadaşlar bu bir Brezilyalı futbolcu. Sence kim, tahmin et?
Ronaldinho. Dala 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 dala.
Hayır Hasan. Messi yaptık, Ronaldo yaptık. Bu seferki Neymar.
Neymar. En sevdiğim futbolcu. Abi o zaman on dakika süremizden ilk ben yapacağım. Allah.
Aa, hayır, ben de az yapacağım. on dakika mı süremiz? Allah, hızlı olmamız lazım. Evet arkadaşlar, Word editimizi aldık. Şimdi hile vakti ama aramızda sakın yorumlarda yazmayın, tamam mı? Sakın ha, sakın ha. Şimdi şöyle yapıyoruz. Set Neymar. Oo, şuraya bakın arkadaşlar. Devasa Neymar buldu geldi. Müthiş müthiş.
Hasan, o elindeki ne?
Abi karnemi aldım. Bütün derslerim çok iyi.
Vay be Hasan, bu harika. Bu başarı bir hediyeyi hak ediyor.
Ne hediyesi?
Tadam! Tabii ki özel olarak tasarladığımız Samet Parlak peluşu. İşte sana karne hediyesi.
Vay abi bu muhteşem. Teşekkür ederim.
Siz de karne gününüzü unutulmaz yapın. Samet Parlak peluşlarını sevdiklerinize hediye ederek bu anı güzelleştirin.
Ama acele edin. Stoklar tükenmeden hemen sipariş verin.
Evet, gördüğünüz gibi Brezilya formasıyla Neymar arkadaşlar. Hasan'a sakın söylemiyorsunuz. Aramızda gizli kalıyor ve yüzü de bu şekilde. Evet, gerçek Neymar'la yan yana koyalım. Sizce benzemiş mi arkadaşlar? Minecraft'ta kare build olduğu için bu kadar yapılabiliyor. O yüzden hilemiz bu kadar çalıştı. Şimdi buraya fake bir giriş yapmamız lazım. Neresinden yapalım? Neresinden yapalım? Oo, koltuk altından yapacağım arkadaşlar. Şuradan hop, koltuk altından böyle gizlice bir giriş yapacağız. Buraya hemencilik ghost bloğumuzu alıyoruz. Bu blok sayesinde gördüğünüz gibi build'lerin ne olduğu anlaşılmıyor arkadaşlar. Gerçek bir build gibi ama içeriye girdiğinizde vurup durup bu kadar basit. Ve emerald bloklarla buraya bir yer yapacağız. Hasan, Neymar'ı tanıyor musun?
Abi sen ne diyorsun ya? Benim hayatım Neymar.
Senin hayatın Neymar.
Evet.
Neyin var?
<laughs> Elmaslarım var.
Hadi bakalım. Peki Hasan, Neymar mı daha iyi, Messi mi?
Ya abi lütfen bak güzel soru sor ya. Tabii ki Neymar daha iyi.
Neymar mı daha iyi? Bence Messi arkadaşlar. Ben Messi diyorum. Neymar mı daha iyi, Ronaldo mu?
Tabii ki Ronaldo daha iyi.
Ronaldo mu diyorsun? Vay.
Evet.
Peki Neymar mı daha iyi, Samet Parlak mı? Tabii ki de cevap belli arkadaşlar. Hasan söyle.
Evet, yani arkadaşlar tabii ki belli yani Neymar.
Ne? Oğlum Samet Parlak diyeceksin. Samet Parlak. Benim muhteşem yeteneklerimi bilmiyor musun? Top yeteneklerimi. Arkadaşlar çat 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 çok iyi oynarım.
Bilmiyorum.
Çok iyi oynarım ben. Allah Allah. Neyse Hasan, görürsün sen. Öyle bir parkur yapacağım ki Neymar dediğine pişman olacaksın. Seni pişmaniye yapacağım, anladın mı?
Hmm.
Pişmaniye Hasan olacaksın. Pişmaniye. Şimdi arkadaşlar burada bir çukur oluşturacağız. Ve bu çukurda tuzaklarımız olacak. Mekanımıza sarı renkte suprunkiler yerleştiriyoruz. Suprunkiler, Hasan geldi mi ona saldırın, tamam mı? Aslanlarım benim, aslanlarım benim. Şöyle birazcık daha koyalım. Bu suprunkiler arkadaşlar Hasan'a saldıracak. Hasan'ın buradan geçmesini zorlaştıracağız tabii ki de. Ona şöyle bir parkur yapacağım. Zıplama parkuru arkadaşlar. Gördüğünüz bu bloklar zıplamasını sağlayacak. Allah. Şöyle bir deneyelim. Deneme bir iki, deneme bir iki. Şöyle bonk bonk. Allah, buradan işte aşağı düşüyor. Dur bakalım geçiliyor mu? Allah. <laughs> Oo, zor zor. Dur bir daha deniyorum. Boink. Oh, buradan geçilmiyor arkadaşlar. Şurayı o zaman şöyle yapalım. Tamam, buraya ikili yapıyoruz. Şimdi bir daha deniyoruz. Bakalım Samet Parlak geçebilecek mi? Hatta direkt böyle geçilir ha. Tamam, böyle geçiliyor, böyle geçiliyor. Bakalım Hasan geçebilecek mi? Bence geçemeyecek ve aşağı düşecek. Ama geçerse buraya trap chest'imizi hemencilik koyuyoruz. Ve altına da komut bloğumuzu koyuyoruz. Buraya sakın açma yazıyorum. Hasan'a bir şeyi açma derseniz açar arkadaşlar, biliyorsunuz. Gelip bunu böyle açarsa tak diye süpürgelerin ortasına düşecek. Tabii ki bunlar bana niye vurmuyor? Game moddayım. Survival'da olursam aha gördüğünüz gibi. Aha tamam tamam, pardon abi. Pardon abi, pardon abi. Hasan'a böyle saldıracak.
<laughs> Dur kardeşim dur ya dur, seni ben koydum. Sahibim benim. Evet arkadaşlar, Hasan'a bakalım ne yapıyor. Oo, Hasan nasıl gidiyor bu itler?
Efendim abi?
Bu itler nasıl gidiyor, nasıl?
İyi gidiyor.
Oo, arkadaşlar güzel mi yapmış ne ya? Dur merak ettim, şöyle gizlice bakalım.
Lan! Abi, lan beni delirtme lan!
Allah, ne oldu?
Lan beni delirtme lan! Ne çekeyim oğlum ben sizden?
Oha oha, ne oluyor lan, ne oluyor?
Yeter yeter yeter!
Allah.
Neredesiniz lan? Geberin lan.
Hasan iyi misin?
Değilim abi.
Oo.
Şaka şaka çok iyiyim ben de. Stres atıyorum stres. sekiz dakikamız kaldı.
Ne? sekiz dakikamız kaldı. Arkadaşlar acele etmeliyiz. Şimdi burada fake girişimizi yaptık. Gerçek girişi nereye yapalım arkadaşlar? Yoruma yazar mısınız? Bence gerçek girişi bunun kalbine yapalım. Hasan, kalp insanın sağ tarafında mıdır, sol tarafında mıdır?
Sol.
Aferin lan, bildi, ben bilemezsin diye düşünüyordum. <laughs>
<laughs> Abi sen bizi ne zannediyorsun ya?
O zaman arkadaşlar Neymar'ın sol tarafı burası oluyor. Kalbi de burada o zaman. Bakalım burada nasılmış. O kalbine giremiyoruz arkadaşlar. Çünkü koltuk altından girdiğimizde buraya build yapmıştık. Burası olmaz. Hemen kapattık. Arkadaşlar Neymar'ın karın kaslarından girelim. Öbür tarafa ghost block koyduk ya. Bu sefer ghost block koymayacağım. Gizli kapı koyacağım arkadaşlar. Evet işte tam da buraya. Uy, hiç belli olmuyor oğlum. Sıfır belli olma. Burayı ben de bulamayabilirim arkadaşlar. Vallahi zormuş. O yüzden şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Tamam, buradan anlayacağız. Buranın yanına gelip böyle bu şekilde açabilecek. İşte bu be, işte bu. Buraya beyaz bloklarımı alıyorum. Çünkü üçlü tren yolu yapacağım. Nasıl olacak derseniz üç tane kapımız olacak. Üçünde de birbirinden farklı şeyler olacak. Şöyle ilk önce tren yolumuzun giriş kısmını beyaz renkten yapıyoruz. Tamam, kapılarımızın rengi. Aa dur, bu aşağıda daha güzel kapılar var. Uuu, şu kapı güzel. Şu da güzel. Bir de böyle bir kapı var. Tamam. Bir tane bu kapı koyduk. Bir tane bu kapı koyduk. Burası Kadıköy'e gider. Evet, İstanbul'da yaşayanlar varsa arkadaşlar, İstanbul'da Kadıköy var. Burası Pendik'e gider. Ama böyle yazılmıyor. Pendik'e gider diye yazmamız lazım. Burası da öbür tarafa gider. <laughs> Evet arkadaşlar, Hasan'ı buradan öbür tarafa göndereceğiz. <laughs> Çok güzel oldu bence. Şöyle yapıyoruz. Buraya bir tren yolu. Tak tak tak. Ama biz uyarımızı verdik arkadaşlar. Yani ne dedik? Öbür tarafa gider dedik. İşte burayı lavlarla dolduruyoruz. Tu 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 tu. Tehlikeli ortam, tehlikeli. Allah Allah, dur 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 dur. Şurası yanmasın. Şurası yanmasın. Evet, işte bu kadar. Hasan, bize bir tren şarkısı söyler misin?
Efendim abi. Kara tren gecikir belki gelmez.
Belki de hiç gelmez. Kara tren gelirse Hasan'a vermez.
Abi <laughs> abi benim benim şey şeye benzedi.
Ne oldu? Neye benzedi senin şey şey?
Maymuna benzedi azıcık.
Senin Neymar maymuna mı benzedi? <laughs> Tövbe estağfirullah.
Evet azıcık.
Tövbe tövbe. Hasan maymun falan deme biz yani, ayıp ayıp ayıp.
Azıcık diyorum ya zaten.
İnsandan yap sen de.
İnsandan yapıyorum ama maymuna benziyor böyle çok iyi.
Neyse arkadaşlar, puanı siz vereceksiniz. Sonuna kadar izleyin. Sizin puanlarınızla kazananı belirleyeceğiz. Tabii ki bence her zaman ben kazanıyorum da Hasan ağlıyor. O yüzden kazananı belirleyemiyoruz.
Hmm, kıskanç.
Şöyle bir deneme deneme yapalım arkadaşlar. Hasan çok güzel bir parkur yaptı. Böyle. Aha, burada niye durdu? Lan parkur niye burada durdu? Çünkü burada parkur devamı yok. Şöyle koyacağız. Şöyle yapacağız. Parkur buradan koşmaya devam edecek. Denememizi devam ediyoruz. Böyle geliyor. Oo, a, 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 a diye yanacak böyle. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, ikinci yolumuz gerçek yol olacak. Doğru yol. Pendik doğru yol arkadaşlar. Çünkü ben Pendik'te oturuyorum. Şöyle yapıyoruz. Şöyle uçacak buradan. Bum, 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 bum diyecek. Buradan tamam. Ve buraya da yeni odaya geçiş yapacağız. Şöyle odanın giriş kısmına. Ve üçüncü odamızda turuncu renkte olacak. Şöyle yapalım. Buraya da suyumuzu dolduruyoruz. Hasan kazandığını sanacak buraya gelince. Ama bu su nasıl su arkadaşlar biliyor musunuz? Aa, aa, işte böyle su. Oğlum ben öldüm göstereceğim diye. Evet, üçüncü yerimizi de hazırlıyoruz arkadaşlar. Böyle redstone'larımızı koyuyoruz. Sistem güzel çalışsın. Obale. İşte bu kadar. Buradan da fake suya düşecek. Gerçek yol burası. Durut durut. Buradan böyle yeni mekana geçebilecek. Burada mini bir hapishane yapacağız. Şöyle hapishanemizin demirlerini koyuyoruz. Arkadaşlar bu hapishanenin şifresini çok gizli bir şey yapacağım. Daha önce hiç yapmadığım bir şey. Şifreyi duvara yazacağım. Evet, yanlış duymadınız. Netherite blok ile duvara yazacağım. O da nasıl olacak derseniz şu şekilde. Aha, bu kaç arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bir. Şimdi buraya sağdan başlayalım. bir yazıyoruz. Şuraya diğer şifreyi yazalım. Bu kaç? bir sıfır. O zaman şöyle yapalım. bir sıfır. Şuraya bir daha bir yapıyorum. bir sıfır bir. yüz bir. <laughs> Bir tane de buraya sıfır yapayım mı? Bence yapalım. Tamam, kaç oldu arkadaşlar? on on. Yani bin on. Tamam, bin on. Şifremiz bin on. Bakalım Hasan bilebilecek mi? Şifreli sandığımızı buraya koyuyoruz. Ve şifremiz iki tane on. Buraya koyuyoruz. Evet, iki tane on yazdığınızda sandık açılacak. Şimdi buraya nasıl eşyalar koyalım? Bakalım modumuzda neler var? Oo, burada çok güzel kılıçlar var arkadaşlar. Rengarenk rengarenk. Hasan'ın en sevdiği renkten koyacağım. Ender Pro kılıcı. Mor kılıç. Tamam, güzel. Mor kılıç. Ve burada da arkadaşlar miğferler var. Bu miğferler eski savaşçıların giydiği miğferler. Bunlardan Hasan'a giydireceğim. Göstereyim size. Tuk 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 tuk. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel gözüküyor ama önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Allah, şunu çıkartayım. Heh, tamam, şimdi iyi. Bu miğferler çok sağlam arkadaşlar. Bir tane de altın elma koyuyorum. Hadi yemeğe çıksın Hasan'ın. Şöyle yapıyoruz. Bunu koydum. Tamam. Bu eşyalar güzeldir. Peki içeriye ne koyalım arkadaşlar? Bakalım canavarlarımızdan neler var. Oo, Mimicir'ı koyayım mı arkadaşlar? Mimicir. Hadi Hasan, gücünü göster bakalım. Mimicir'ı yenebilecek misin? Mimicir kardeşim, Hasan'a saldır oğlum, tamam mı? Hasan Mimicir olup bana saldırdı.
Oğlum bir sus da bir şey söylüyorum. Alo. Alo. Neyse arkadaşlar bunun sesini kapatalım. Tamamdır. Şuraya da bir buton ekleyelim. Bu butona tıkladığında diğer map'e geçiş yapacak. Buradaki odamız küçük bir kulübe gibi olacak arkadaşlar. Ama içerisinde bir sürü tuş olacak. Ve Hasan bu odada doğru tuşu bulmaya çalışacak. Evet arkadaşlar, şuraya şöyle bir sürü tuş koyuyoruz. Bir tane şöyle kırmızı panik butonu koyuyorum. Evet, Hasan direkt ona basacak zaten. <laughs> O butonda ne olacağını göreceksiniz birazdan. Bir tane açık renkte koyuyorum şuraya. Şöyle tuşlarımızı devamlı koyuyoruz. Bir tane de buraya siyah koyuyorum. Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman bütün tuşlar aynı ve üç tane farklı tuş var. Komut bloğunu bunun arkasına koyuyorum ve Hasan buraya gelip basarsa... Evet arkadaşlar biraz gidip Hasan'a bakalım, acaba ne yapıyor ya? Hasan nasıl gidiyor?
Efendim abi?
İyi yapıyor musun?
Yapıyorum abi, sen nasıl yapıyorsun?
Ben çok daha iyi yapıyorum, çok daha iyi. Ama sana bir uyarı vereceğim.
Allah Allah, yapma ya. Evet.
Bizanslar var ya.
Onlar kim? Yaşıyorlar mı abi? Onlar ölmedi mi ya?
Minecraft dünyasını basmışlar Bizanslılar. Silahlı.
Allah Allah.
Harbi diyorum, dikkat et. Evet arkadaşlar şimdi Hasan'ı uyardık. Gördüğünüz gibi silahım var. Ve şekli mükemmel. Hasan'a ses bombaları, uyarı bombalarıyla şok edeceğim onu. İzleyin şimdi arkadaşlar. Hey birader.
Bu kim lan?
Bak bana, bak bana. Ben dur.
Uzaklaş benden.
Ben Bizans sefiri El Mahmudo Hüseyino Samado.
Samet abi, Bizanslar gerçekmiş, geldiler.
Yemin ederim sen sallama oğlum. Hey hey.
Allah.
Sus sus. Konuşma. Senden isteklerimi ver şimdi bana. üç tane elmas, iki tane altın, yedi tane emerald.
Evet.
Video izleyen herkesin like atması ve abone olması. Bir de elindeki silahı istiyorum.
Tamam. Yok yok, bunu veremem. Bu e, abimden bir hediye de diğerlerini verebilirim ama.
Ne demek veremezsin lan? Ne demek veremezsin?
Aa!
Patlatırım burayı.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <coughs>
Bak bomba var, bomba elimde. Veriyor mu vermiyor mu? Bir çekersen pimi ikimiz birden gideriz.
Yani tam dur, tam dur, tam yerinde durur musun?
Tamam durdum. Aa!
Aa!
Aa! Elimle patladı.
Ulan yerinde dur diyorum ben sana, yerinde durmuyorsun.
Allah seni.
Rahat bırak beni.
Tamam durdum durdum.
Ne istiyorsun? yedi tane zümrüt.
Like, abonelik, elmas, emerald, altın, bir de elindeki silah. Aferin, aferin, adam ol, adam ol.
Tamam, al bunun mermilerini de vereyim.
Aferin, aferin. Like atsınlar, abone olsunlar izleyiciler.
Şimdi ise arkadaşlar like atıp abone olur musunuz? Lütfen. Bu Bizans beni rahat serbest bırakacak. Bak çekti bana.
Aa! Seni bırakacağım mı sandın? Al bunu! <laughs> İşte bu. Bitmedi. Şöyle bakayım build'ine. Bu ne oğlum? Build'e bak. Aa! İşte bu kadar, işte bu kadar.
Hayır.
Bizanslar, Bizanslar. Lo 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 lo. Hasan ne oldu ya? İyi misin Hasan?
Abi Bizanslar geldi abi, Bizanslar geldi.
Ya bırak, yalan söylüyorsun ya. Kesin kaybedeceğini anladın, ağlamaya başladın yine.
Hayır abi ya. Vallahi Bizanslar geldi diyorum. Yine yalan söyleyeyim ya.
Hasan ağlama. Hadi build'ini yap, build'ini.
İnanmıyor musun abi?
İnanmıyorum. Yap build'ini, yap build'ini.
İnanmıyor musun?
Hadi.
Ben, ben bu build'imi yaparım ha.
Tamam ben de yapıyorum. Hadi bakalım en hızlı kim yapacak. Oo, süremiz dört dakika kaldı. Hasan çabuk ol.
Vallahi dört dakika kaldı.
Çok iyi arkadaşlar, planımız mükemmel işliyor. Hasan'ın zamanından aldık. Build'ini kırdık, onu korkuttuk. Şimdi o zaman demirden bir oda yapacağız. Onu da şöyle nereye yapalım arkadaşlar? Buradan tıkladım, ışınlanacak. Onu da şu tarafa doğru yapabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane kuyumuz var. Bu kuyulardan sağ taraftakine geçtiği zaman Hasan bu koyacağım lazerlerde ölecek. <laughs> Tuzaklar bizden kaçmaz. Şöyle yapıyoruz. Lever'ı koyduk mu? Aha, çalıştı. Bitmedi. Daha koyacağım arkadaşlar. Bu kadar az lazer olur mu? Olmaz. Her şey hazır arkadaşlar. Fakat burayı Hasan'ın görmemesi lazım buradan atlarken. O yüzden şöyle bir şey yapıyorum. Buranın üstünü bu şekilde kapatıyorum. E buradan girdiği zaman <laughs> bu şekilde ölecek arkadaşlar. Güzel. Burada da bir kuyumuz var. Buranın da üstünü kapatıyoruz. Ama burada ne olacak? Tak, hiçbir şey arkadaşlar. Burada hiçbir şey olmayacak. Direkt burada bir kapı olsun. Bu kapıdan da diğer parkura geçebilsin. Bence gayet hoş ve güzel, tatlı oldu. Sizce nasıl oldu? Yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle yapalım. Ve buradan da yeni parkura geçelim. Buraya şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Ve buradan zıplama parkurları yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Bu boing diye zıplatıyor. Zıplaya zıplaya. Bakalım buradan geçebilecek mi Hasan? Deniyoruz. Doink. Doink. Woo. Doink. Woo. Tamam. Buradan arkadaşlar amacı buraya çıkmak. Tamam, güzel. Buraya çıkacak ve buraya elmas odayla zümrüt odası yapacağız. <laughs> Şöyle. Hasan bu arada iki dakikamız kaldı, hızlı ol.
Oo tamam abi, tamam bitiriyorum hemen bitiriyorum hemen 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 hemen.
Ben bitiriyorum. Vallahi bitiriyorum, ben sonlara geldim. Hatta son parkur diyebilirim buraya. Arkadaşlar.
Ben de bitiriyorum.
Şöyle sonlara geldik. Ya bırak ya, yavaşsın sen, yavaş. Eziksin sen, ezik.
Ben mi yavaşım ya abi, bir yürü git ya.
Evet. Hem ezik hem yavaş. <laughs>
Utanmıyor mu bunları söylerken ya?
Yo, gerçekler Hasan. Gerçeklerden niye utanayım ki? Ben iyiyim, senden iyiyim.
Erkekler mi bunlar?
Evet gerçekler arkadaşlar. Ben daha güzel yapmıyor muyum parkurları? Bakın benimkiler çok güzel. <laughs>
Ezik ya, acaba kim kandırmış Samet abi?
Şimdi arkadaşlar buraya iki tane bölge yaptım ve chestlerimiz olacak. Gördüğünüz gibi Emerald tarafında bir tane chestimiz var. Elmas tarafına da gördüğünüz bu sandığı koyuyorum. Şimdi bu gerçekte sandık değil arkadaşlar. Canavar bu. Birazdan göreceksiniz. Hasan bunu açtığı zaman sandık canlanacak ve Hasan'ı ham diye yiyecek. <laughs> Bunun içine elmasları koyuyorum. Lan sandık! Oğlum sen niye bu sandığın üstüne çıktın manyak? Geç lan yerine. Arkadaşlar bu sandık da manyak çıktı. Geç lan. Geç. Ha, aferin. Kızdırdı beni ya. Şimdi buraya da bir kapı koyuyoruz. Bu kapıdan da elmaslarla beraber suyu alıp enerji yapacak ve map'i bitirecek. Woohoo!
İşte bu kadar. Bitti bitti bitti. Bırak bırak bırak.
Abi tamam bıraktım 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 bıraktım.
Oldu oldu.
Evet.
Hasan Neymar nerede?
Nasıl olmuş?
Bu daha çok Keymar'a benzemiş. <laughs>
Abi bu arada ben yani benzetmeye çalıştım bence.
Evet arkadaşlar, sizce kime benzemiş bu? Bence gerçekten de biraz maymuna benzemiş. Kulakları çok şey olmuş Hasan. Şöyle kulaklarını birazcık şöyle şöyle küçük yapsam iyi.
Kırma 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 abi alo.
<laughs> Oo, komut bloğu vurdum orada.
Niye kırıyorsun?
Kulağımda, kulağımda niye komut bloğu varmış bakayım. Dur şuradan giriyoruz.
Yani.
Girişe bakalım. Girişe bakalım.
Abi bu arada giriş, giriş zaten çok belli. Giriş.
Çok belli.
<chuckles> Aa.
Aa, bulurum böyle girişi. Hayırdır? Va! <laughs> Zoru severiz oğlum biz, hayırdır?
Ah. Ay!
Oha! Öleceğim mi sandın? Ne?
Hadi hadi atla.
Uzaklaş. Va!
<laughs>
<laughs> Va! Ya! Ghost block koymuş ya.
Fake girişti abi.
Evet Hasan Bey.
Evet Samet Bey.
Gerçek giriş nerede oğlum? Beni kandırma bak.
E, tek giriş abi. Sen bu bu videonun en çok neresine dalga geçiyorsun?
Kulak.
Evet demek ki kulakta.
Aa buldum. Aha buldum, vallahi buldum.
Hangi renk atlıyorsun?
Sarı, mor, yeşil, mavi, kırmızı. Tabii ki de kırmızı. Bum. Hayır ya, hayır ya.
<laughs>
O zaman mor atlıyormuş gibi yapıp mavi atlıyorum. Ya kafayı koydum oğlum.
<chuckles>
Senin sevdiğin rengi atlamayacağım.
Evet.
Mora atlayamayacağım, atlamayacağım.
Evet. Parlak ikide iki yapıyor ve <chuckles> tam burada bir hata gerçekleşti.
Yes. Oğlum burada yine öldüm. Senin yapacağın map'e bak ya, yapacağın yere ya, gece göz ver.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Bu nasıl map ya? Ölüyorum burada. Geçtiğim halde ölüyorum ya.
Hadi hadi bir de buraya geç hadi.
Bu ne oğlum? Çok hızlı Hasan bu.
Hadi geçersin sen geçersin hadi.
Arkadaşlar bu ne? Oğlum bunu niye oraya blok koydun Hasan? Hı?
Hızını düşürme diye abicim.
<laughs> Ya arkadaşlar çok hızlı değil mi? Korkuyorum ya. Şöyle yapalım. Aa! Aa! Hasan nasıl gideceğim buradan? Aa!
<laughs>
Oğlum çok hızlı bu. Çok hızlı. Allah.
Aynı şey gibi hız hız şey var ya, koşu standı gibi şu anda.
Allah. Aa! Aa! Bu sefer geçiyorum Hasan. Senin <laughs> lan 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 oğlum dur dur.
Bilmiyorum ki abi.
Oh, geçtim vallahi geçtim, ben bilmem. Ben bilmem geçtim. Evet tablolarımız varmış.
Evet.
Burada bir boss'umuz olacakmış. Hasan boss sen misin? He? Ezik boss mu?
Yok, boss olmak isterdim ama.
Oo. Şunları şöyle. Kesin burada bir şifre var değil mi Hasan? Buraya bir şifre koydun.
Yani hayır, boş yer olmayacağına göre.
Aha. Kimden kopya çektin Hasan? Benden mi kopya çektin? Bu ne?
Hayır.
altı. Oğlum benden kopya çekmiş ya. dört. O zaman şifre altmış dört. kırk altı.
Çok basit bitiriyorsun.
Yes. Oo Hasan bu senin ne?
Hazır mısın?
Yemek yok, yemek yemek.
Of. Ay ben hiç yemek vermiyorum sana, farkındasın değil mi?
Evet, neden vermiyorsun yemek?
Çünkü gerçek savaşçılar yemek yemez.
Ne alaka oğlum? Aç mı savaşacağım? Karnım acıktı yani.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç.
Samet Parlak yok edecek. İki. Wow! Wow! Hasan beni uçuruyor. Allah.
Hadi abi vur abi.
Vuruyorum.
Hadi vur.
Vuruyorum. Oo!
Helal lan.
Kazandım be, kazandım be, işte bu.
Helal helal.
Buradan mı gidiyoruz?
Bakayım sana bir.
Oğlum sen niye benimle aynı şeyleri yaptın hep lan? Benden mi baktın parkura?
Allah senden bakmadım.
Yemin et. Bana benzer şeyler yapmış arkadaşlar.
Ben çarpsın.
Şimdi burada tuşlarımız var. Bakıyorum. Hangi renk? Pembe. Gönlüm sende. Yok değilmiş. Tırıt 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 tırıt. Aa! Aa!
<laughs>
Abi bu nereden geldi? Görmedim. Görmedim. Allah Allah.
Hadi abi hadi.
Buraya basayım. Ne oldu? Ne oldu?
Ay. Ya olmuyor.
Korkutma beni. Korkutma beni. Korkuyorum. Ah!
Ya nasıl bilebiliyorsun ya?
Oo, buldum. Doğru yolu buldum.
Ya nasıl nasıl?
Bu ne? Planör mü?
Aynen John aynen hocam.
Oo, çok iyi. Bunun içinden mi geçeceğim? Geliyor. Samet Parlak geliyor. Oo, oğlum <laughs> kafam çarptı. Whee! Buradan suya mı gidiyoruz? Tüt tüt tüt. Aa! Oyun kapandı.
Aa!
Oyun kapandı. Dur. Evet Hasan. Dünyanın en iyi build'ini görmeye hazır mısın?
<laughs> Güldürme beni abi. Bunlar bile kötü yapmıştırsın sen ya.
Ama dur dur dur. Oğlum önünden bir şey çıkmış. Bu ne lan?
Ne abi bende yok.
Şu kılıcı at. Kılıcı at. Kılıç çıkmış.
Bende hiçbir şey yok.
Tövbe tövbe.
Vallahi bende hiçbir şey yok.
İyi sen bilirsin Hasan. Tamam bu şekilde takılmak istiyorsan gel bak.
Abi ne oluyor söyle bana.
Vallahi çok komik gözüküyorsun. İçine kılıç girmiş gibi. Bir ağzından bir de altından.
Ay, ay. Nasıl abi? Nasıl çıkartacağım ben bunu?
Yemin ediyorum. <laughs> Tamam böyle gel. <laughs> Çok komik oldu.
Ne oldu şimdi?
Harbi çok komik oldu.
Ay ay o ne?
<laughs>
Neyse. Bak şu anda hala bakmıyorum, bakayım mı?
Aç gözünü aç.
Tamam. Aa, baktım. Oha!
Oğlum o ya ya yukarıda Neymar.
Yukarıda mı? Yukarıda.
Evet Hasan, gerçek Brezilyalı Neymar böyle yapılır işte.
Benimki daha iyi de neyse. <clears throat>
Ha tabi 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 tabi. Evet girişi bul bakalım.
Ben buldum girişi. Buradan herhalde.
Nerede buldun?
Yok buradan değilmiş.
<laughs> Oğlum ben girişi açık unutmuşum, sen görmemişsin. Hasan bir şartla söylerim.
İpucu bir şey şart evet.
Bir şart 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 şart. Şartım izleyen herkes like atacak bak. Herkes herkes like atacak.
Arkadaşlar lütfen like atın arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kapıyı öğreneceğim. Girişi öğreneceğim.
Bakayım. Uuu tamam arkadaşlar, like attıysanız söylüyorum burada bir yerde.
Atıyorlar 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 atıyorlar.
Bak burada bir yerde. Daha ne yapayım Hasan, oralara yani buldun yani.
Aa, bildim.
Buldun mu? Hadi bakalım build parkur yeteneklerini görelim Hasan.
Ne lan abi?
<laughs> Oo, oo, hopla.
Abi ilerleyemiyorum la.
Oğlum ilerleyebiliyorsun şöyle. Woo!
Bah.
Woo!
Ay.
Helal.
Ay.
Helal.
Aa, abi.
Aa düştü. O zaman süprünkiler yiyin.
Lan abi kurtar beni. Kurtar.
Yiyin süprünkiler yiyin.
Kurtar. Kurtar. Kurtar.
Aa, öleceksin, öleceksin oğlum, öleceksin.
Kurtar. Lütfen kurtar. Abi kurtar. Abi kurtar sana. Samet abi kurtar sana beni.
Yo niye kurtarayım? Ölüşünü izleyeceğim. Ölüşünü izleyeceğim.
Abi kurtar. Abi kurtar sana ya.
Hasan gerçek girişi nasıl bulursun biliyor musun?
Nasıl olurum abi?
Futbolcuların ha, hangi kasları iyidir?
Karın.
Oo.
Abi karın kası yok ki bunun. <laughs> Ha buldum.
Hayır elim çarptı. Benim elim çarptı. Elim çarptı.
Oradan da giremiyor ki, şuraya bak, duvarı kırdı ya.
Harbiden.
Allah Allah.
Evet.
Dur dur sakin ol. Dur sakin ol.
Pendik'e gider.
Sakin ol.
Kadıköy'e gider.
Evet.
Öbür tarafa gider.
Biliyor musun bu yerleri peki?
Ben Kadıköy'e, Kadıköy'de sıkça e, evet gitmişliğim var.
Kadıköy'e gitmiştik seninle, hatırlıyorsan. Fenerbahçe formasıyla video çekmiştik. Arkadaşlar izlemeyenler varsa onu da izleyebilir. Hasan Fenerbahçe forması giydirmiştik.
Evet, burada Pendik'e gider gideriz ya. Pendik'e hiç gitmedim.
Pendik'e gitmedin. Bu da öbür tarafa gidersen merak edersin diye koydum.
Öbür tarafa gider. Yo, öbür, öbür tarafına gitmiyorum. Ben Kadıköy'e bir daha gidiyorum. Kadıköy.
Git o zaman.
Allah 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 Allah.
Ben itiyorum, itiyorum, itiyorum. Hadi güle güle.
Allah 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 Allah.
Kazandın.
Ah ah ah. Allah Samet abi burada ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum ben denemiştim senden önce.
Evet.
Evet, seç bakalım.
O zaman öbür tarafa gideyim ya. Merak, meraklı bir insanımdır.
Öbür tarafı merak ediyor mu? Bin o zaman.
Evet.
Bin o zaman. Öbür tarafı gör.
Allah Allah.
Yanacaksın Hasan, yanacaksın.
Abi gözümü kapatmıştım ben.
Aa, tamam. Doğru yol neresi? Öğrendin artık.
Pendik.
Evet.
Pendik'e gidermiş.
Pendik'e gider abicim, Pendik'e. Evet. Şifreyi bul bakalım.
Ne abi benden çalmış. yetmiş yetmiş.
Ya bırak, sen benden çalmışsın. İlk ben yapmıştım.
yetmiş yetmiş. He, on olmuş la.
Hazır mısın?
Ya bu mu işte, hadi hazırım.
Bu mu güçlü? Görürsün oğlum gücünü. Saldır oğlum.
Ya gelsin ya.
Saldır. Dövüş. Hadi.
Oğlum bu arada çok hızlı.
Hadi.
Hızlı. Abi dur abi.
Hadi Mehmetciğim.
Çok hızlı ama. Abi vallahi. Aa!
<laughs> Oğlum harbi canı bayağı sağlammış ha. Woo!
Oh be.
Aa! Helal lan Hasan.
Şükür ya.
Helal Hasan. Güzel güzel.
Evet.
Bugünkü komutlarımız çalışıyor, görüyorsun değil mi?
Abi ya yine benim yaptığım odayı yapmış.
Ya bırak ya. İlk ben yapmıştım.
Hem de arda arda.
Sen benden çaldın ya.
Ya bak buradaki her şey aynı, tek bir farklı. Demek ki bu. Hiçbir şey olmadı. O zaman bu. Aa! Ay ay aa!
<laughs> Lan tuş gitti.
İyi lan, ölmedim anasını.
Ee, Hasan, doğruyu söyleyeyim mi?
Kazandın mi? Tamam. Ne oldu?
Oğlum doğru olan bu kırmızı yerde de ben oraya koymayı unutmuşum.
Ya abi ya. Tamam beni şimdi oraya götür.
Evet Hasan.
Burada ne var?
İki tane yol var burada. Bir kapıyı seç ama direktmen yürümen lazım böyle. Karşıya geçeceksin, yürüyeceksin.
Tamam. İki tane yere bağlanıyor. Aa!
Hayır ya. Hayır.
Ne oldu? Doğru yeri seçtim değil mi?
Doğru yeri seçtin ya.
Aa! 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 Kendimi kontrol edemiyorum.
Hadi zıpla geç bakalım buraya.
Bir saniye dur.
Helal.
Ay.
Helal lan. Oo. Oo.
Oh!
Oo.
Oh!
Nasıl güzel olmuş mu Hasan orası?
Bugün günümdeyim. Abi elmas sandığı nerede sorması ayıptır.
Bir dakika. Hasan bir dakika. Arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön.
Sorması ayıptır, elmas sandığı nerede?
Arkanı dön. Sandık düşmüş ya. Koymayı unutmuşum.
Sandık nasıl düşüyor ya?
Aa! Aa!
Ne oluyor lan? Abi, abi ne oluyor abi?
Hasan al sana sandık. <laughs>
Alo.
Oğlum bu sandık durmuyor yerinde, ben anlamadım. Delirdi delirdi.
Abi ölmüyor lan, bir de çok güçlü.
<laughs> Oha! Yemin et.
Aldığımı.
Oha! O, o sandık doğurdu.
Yaptım, bir tane daha mı koydun ya? Burada ne var?
Yo, ödül. Elmaslar senin Hasan. Buraya kadar geldin. Ve burada bir çıkış var.
Eyvallah abi.
Çıkışı buldun mu? Fark ettin mi?
Evet fark ettim.
Hani?
Burada bir yerde zaten sen şimdi kapattın.
<laughs> Hadi be.
Heh.
Oğlum buralar niye kendi kendine açılıyor? Hadi. M L G yeteneğini görelim.
Şimdi abi. Abi.
O helal lan. Yaptın mı? Çok iyi, çok iyi.
Abi tabii yaptım, sen, sen beni ne zannediyorsun ya?
Evet arkadaşlar, kim kazandı bilmiyorum. Bunu siz belirleyeceksiniz. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutma. Sol alt tarafı tıklayıp Samet Parlak peluşlarından alabilirsin. Ayrıca ekranda da yeni videoya geçiyoruz. Orada görüşürüz. Tıkla gel. Bay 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 bay.
Ay!